Baba, <laughs> bana masal anlatsana. Yok oğlum ya, ben anlamam, deden anlatsın. Dedeciğim sen anlatır mısın bana?
Bu itorit baban niye anlatmıyor sana? Neyse. Gençliğimi anlatayım sana. Bundan kaç sene önce, sene 2020 ve bak iyi dinleyin ikiniz de. O zamanlar 32 yaşındayım. En hızlı dönemlerim var ya. <laughs> Altımda Mercedes C kasa araba. O zamanlar para diyordu. Şimdi kilistire döndü. Ha. Oğlum da şeyinde değil. Yani evlenmemişim o zamanlarda. Bekarım. Hayatım yaşıyorum. Bir şey çıktı. Virüs denen bir şey çıktı böyle. Koronavirüsü çıktı. Bütün ülkeyi kasıp kavurdu. Dünyayı kasıp kavurdu böyle. Ben Sivas'a kaçtım, yaylaya kaçtım. Canımı zor kurtardım o zamanlar. Bu illeti o zaman Çin'de çıkarttılar. Bu çekik gözler yok mu onlara? Çin'de çıkardı. Bu bok yiyenler ağzına sıçtıklarım yarasa yemiş, yılan yemiş, it yemiş, köpek yemiş, halinde tuttuğunu kesip yiyormuş bunlar. Allah bu pezevenkler. O dönemin Cumhurbaşkanı bizim Tayyip Erdoğan. Şimdi yine hala Cumhurbaşkanımız. Adam virüse çare bulamadı ama gitti ölümsüzlüğe çare buldu. Ölmedi adam. Halen Cumhurbaşkanımız vallahi ne Allah. Ama bak o zamanlar deprem ne oluyor? Sallanıyoruz. 4-5 şiddetinde depremler oluyor. Türkiye genelinde. Şaştık. Bir sokağa kaçıyoruz. Virüs var. Eve giriyoruz. Deprem var. İşsizlik bir yandan açız. Cebimizde paramız yok. Çalışmıyoruz, etmiyoruz. O zamanlar benim cep shop şirketim vardı. Şimdi kocaman holding oldum. Holding oldu da o zamanlar iş yoktu yeğenim. Ne yapacaksın? O zamanlar yüzümüzde maske, elimizde eldiven böyle dolanıyorduk. Markete manava giremiyorduk. O zamanlar metrobüs vardı. Şimdiki bu uçan araba yoktu ki. Metrobüse maskesiz binemiyorduk. Ey yavrum ne günler geçirdik biz hey. Siz iyi günündesiniz valla.
Dedeciğim var ya, koskoca adamsın, kaç yaşında adamsın. Bize taş taş geçiyorsun var ya. Baba sen anlat ya, dedem bize taş taş geçiyor.